Parayla ilgili sürekli bir sorun yaşıyorsanız, bu çeşitli şekillerde görünüyor olabilir. Zor kazanmak bunlardan bir tanesi olabilir. Sürekli kaybetmek bunlardan bir tanesi olabilir. Çok kazanıp tutamamak bunlardan bir tanesi olabilir. Parayla ilişkinizi incelemek durumundasınız. Para kavramı enteresan bir kavram. Günümüz sosyal yapısında yanlış anlaşılmaya da başlamış olan bir kavram. Yönetim sistemlerimiz ve sosyal yapılardan kaynaklanıyor bu. Para bir güç veya bir güvenlik aracı gibi algılanıyor daha çok. Halbuki parayı bir özgürlük aracı olarak, yani istediğinizi yapma özgürlüğünü size veren bir araç olarak algıladığınızda veya algılamaya başladığınızda parayla ilişkiniz değişmeye başlar. Dolayısıyla parayla ilgili bir sorununuz varsa onun derinliklerine inebilmek için yardım alabilirsiniz veya bunu nasıl yapacağınızı öğreneceğiniz eğitimlere gidebilirsiniz ve paranın kafanızdaki algısını, yani çok bilincinizin derinliklerindeki, özellikle bilinçaltındaki algılarını size hizmet edecek şekilde değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirdiğinizde o enerjiyle ilişkiniz tamamen değişir ve bu sefer para istediğiniz şekle dönmeye başlar hayatta. Ama öncelikle parayı doğru algılamak lazım. Para bir güvenlik ya da güç aracı değil aslında.